Merhaba arkadaşlar, ben voiicez ve sizinle beraber Herobrine Survival'ın bir başka bölümünde daha beraberiz. Ee, bir önceki bölümde geri zekalı Herobrine benim evimi yakmıştı ama biz de salak gibi e, eve odun yapmıştık. Ya o da haklı olarak yaktı herhalde dedi bu. Kaşınıyor mu dedi, bu beni yenebileceğini mi zannediyor dedi bana herhalde. Ee, ki böyle bir şey yaptı. Şimdi ben şu tarafa gittim. Orada bir alan vardı hatırlıyorsanız. Oradan taş yaptım. Ee, ve bu evi yaptım. Allah. Öldüm lan. Ee, içi böyle oldu. Bir tımarhane gibi bir şey oldu. Hiç hoşuma gitmedi. Ki ben taş evden nefret ederim zaten. Bilen var mı bilmiyorum. Ki nefret ederim. Biraz daha geniş durdu şuradaki odayı kaba-, kaldırdığım için. Ama dediğim gibi tımarhane gibi kapalı bir ruh daraltıcı. Bir de şu inekler e, Herobrine'in gözüymüş öyle dediniz, kamerasıymış. Ama milyar tane inek var burada. Milyar tane, abartısız milyar tane inek var. E, yapacak bir şey yok ve şu, şu lanet olası şeyden ne bu? Ben Herobrine varken bir önceki bölümde bundan kaç, şuradan geçemiyorduk. Ama artık geçiyoruz. Allah Allah. Bir önceki şeyde olmuyordu ama tamam. Ee, sonra ben şu evi düzel-, şey ev nereden çıktı? Tarlayı düzelttim. Şurası gitmişti. Ee, başka ne oldu? Başka işte şöyle değişik yapıtlar olmuş her zamanki gibi. Ee, şuraya bir bakayım. En son orada ölmüştüm. Ha, pardon. Şurada creeper patlamış yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burası da böyle. Şimdi atı suya sokamayacağım çünkü çıkıyoruz. Yani attan inmiş, inmiş oluyoruz. Şurada da var bir tane gelmiş. Of, ineklere bak ya. Look behind you. E, ha, ne oldu? Ne, ne diyorsun ne? Bakıyorum. E baktım, ne oldu? Sen dur şurada. Look behind you. Güzelmiş ya. Tamam, bu da klasiklerinden herhalde. Tamam, buradaki odun gitmiş. İnekler oldukça korkutucu. Şurada kaynaktan alalım. Almaya devam edelim daha doğrusu.
Salaklaşma. Düldül. Ne yapıyorsun? Sağlam dur ya. Olduğun yerde dur. Hadi gidelim. Ee, ben ne yapacaktım buna? Kafamda vardı taşı almak ama ne için yaptığımı. Şurada tabela var. I'll get you. Tamam. Seni alacağım demek. Oy öyle bakma inek ya. Sen, sen fena baktın abi. Sen gerçekten fena baktın. Hmm. Gel. Hadi. Şimdi tabelalarını topladık. Salah'ın. Salah'ın lafa bak. Ee, başka da sudan geçemiyor ki at. Nasıl, ne yapacağım? Nasıl geçeceğim karşıya? Atsız geçeceğim o zaman karşıya. At, eşek. Nasıl bir anırdı ya. Helal olsun. Güzel anırtmışlar. Şuraya gidip cool bir poz duralım şurada. Evet, gerçekten de çok coolmuşuz. Beygirimle. Real. Orada bir şey mi var? Ee, yok. Umarım yoktur yani. Her neyse. Ops. Şurada maden gördüm, yok. Şu taraflara hiç bakmadım. Şu taraflara bakmak istiyorum ben. Bir de şu dağa gideceğim. Dağ. At acıkıyor mu beyler? Onu da bana bir yazar mısınız ya? Bu at açlıktan ölebilir mi yani? Ya bana kalırsa açlıktan ölebilir. Oh, beyaz at. Hoşuna gitti mi lan? He? He? Siz kaynaşın hadi. Siz kaynaşın uslu uslu. Ben şuraya bakıp geliyorum. Ya da dur lan, ben seni bırakamam senin. Sen benim atımsın. Ne yapacağım belli olmaz senin. Şurada bir boşluk. Ya, sen ne yapıyorsun ya? İntihar mı edeceksin? Aa, spawner. Çok güzel. İsabet oldu. Ops. Gel bir torç alıp gelelim dostum. Geri zekalı, gel gel gel. Go. Birbirlerini da bırak, bunlar daha salakmış ya. Ama gelme.
Senin kaç canın var ki lan? O iki tane chest. Güzel güzel güzel. Name tag. Aa, lazım name tag. Oba. Dur. Geri geleceğim. Geri geleceğim. Yürü lan. Güzel. Güzel güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Evet. Ee, gidip şunları bir yerleştirelim aldım. Ne aldım ki, çok gerekli şeyler de değil aslında ama. Name tag geldi. Name tag'de atıma isim vereceğim. Ee, hop tabela. Ne? A S L. Ne diyorsun lan sen? A S L ne demek la? Tövbe estağfurullah. Aklıma çok kötü şeyler geliyor da yani. Terbiyesiz terbiyesiz. Sen dur iki dakika orada. Sinirimi bozma benim sakın. Ne yaptığı belli olmuyor zaten o atın. Şimdi coal koyalım. dört. Müzik disk çok da işime yarayacak. Kediymiş bir de. Tamam. Yok sen gel, sen gel. Seni belki kullanırız. Sen sen. Sen sen. Sen. Tabelayı da koyalım şöyle. Herobrine'a ufak bir yazı. Gelme. Oç. Tamam. Ee, umarım anlamıyordur. Name tag'ı da kullanalım. Da. Bunu şey olarak kullanıyorduk değil mi? Anvil'de. Ama ok, ok. Anvil'imiz yok. O zaman bu sonra ya kaldı. Şimdi benim yatıp uyanıp torç alıp spawner'a gitmem gerekiyor. Ki spawner belki X P farm yapabilirim. Emin değilim. Bakacağım. Şimdi torç yapalım. Hepsiyle. Hop. Klasik hatalar. Hadi. Abi bir saniye.
Şunu alayım. Yok. Şunu alayım. Eşek de yapabilirim çünkü kendime. Eşek de önemli. İlk eşeğe gideyim o zaman. Eş, aa gene. Watch out. Watch out. Tamam. İneği de dayadık giderken. Olsun. Ee, eşek evet burada. Gel lan buraya. Tam bir daha yapmayacağım. Aa kalp. Kalbin geldi de. Ah. <laughs> Eşek de bayağı zıplıyor lan. Neyse gel eşek spawnlara gidelim. Adı eşeğin adı eşek. Eşek. Eşekli bakın. Eşek. Kabul. Güzel. Bu geberebilir. Bu umurumda değil. Geber git. Umurumda değilsin dostum. Dostum bile değilsin hatta. Tanışmıyoruz biz. Ben Düldül'e ihanet edemem. Evet. Sen şurada iki dakika dur. Ben şuraya bir torchlayayım. Hop. Name tag var, saddle var, breed var. Saddle, saddle, saddle. Saddle forever. Ve iğrenç bir espri de Behlül'den. Maden var mı? Yok. A, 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 a. Ee, şöyle yaparsak belki ilerisinde vardır. Aa, ne kadar garip, yok. Neden acaba? Oo. Burası güzele benziyor. Oo, ses. Çok ateşli. Tamam. Ee, bir sonraki bölümde saklayacağım. Şu an eve gitmem gerekiyor. Hadi lan yürü. Eşek misin nesin zaten. Sinirim. Aa, çok güzel bir at ya, şu beyaz at çok hoşuma gitti. Düldül'e söylemeyin de Düldül'den bile güzel. Ee, tipe bak. Neyse. Şunu son seviyeyi denk getirip yapamadım. Gene yapamadım. Gene yapamadım. Ah! Ah, gene olmadı. O oldu. Evet, güzel. İyi zıplıyormuş. Yoruldum mu lan İmne? Tamam.
Güzel. Ben şunu da bir ses alayım. Gelme uç. Şimdi sen burada geri zekalı gibi takıl. Ama sakın tarlaya girme, ağzını yüzünü. Neyse. Sinirlendim niyeyse hayvana ya. Ee, evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sürü bir sürü saddle'ımız oldu. Bir sürü at eş. Korktum lan. Eşek yapabiliriz kendimize. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölüm için üç yüz like istiyorum, biliyorsunuz zaten. Ee, herkes izlediğinde bir tane bırakıp gitse bu kadar zor değil. Hemen olur. Hatta üç yüz bile geçer. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.